Herkese yeniden merhabalar. Bu seride birlikte 2026 yılına hazırlanıyoruz. Hayatımıza ajanda tutma alışkanlığını katmaya çalışıyoruz. Ajanda tutma alışkanlığı böyle hayatı kökten değiştirecek, bizi büyük başarılara, hedeflere ulaştıracak bir alışkanlık değil. Çok küçük bir alışkanlık. Neyi değiştirecek? Farkındalığımızı artıracak, günlük sistem kurmamıza yardımcı olacak, düzenimizi takip etmemizi kolaylaştıracak. Bu yüzden bu küçük ama etkili alışkanlığı birlikte hayatımıza katmayı konuşalım. James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabını seri boyunca burada birlikte okuyacağız. Sevdiğim bir kitap, herkese öneriyorum. Fakat okumasanız da seriyi takip edebilirsiniz. Çünkü alışkanlık katmayı konuşacağız ve üzerine birlikte düşüneceğiz, birlikte keşfetmeye çalışacağız. Bu seride sizden ricam küçük bir defter edinmeniz. Çünkü Aralık ayını 2026 yılının bir ön izlemesi gibi değerlendirmeyi hedefliyorum. Kendim de bunu yapacağım. Ajanda tutma alışkanlığını hayatıma yerleştirmek ve ajanda tutmanın faydalarını görmek için bu ayı kullanacağım. Bir defter, güzel böyle yazması, akışkanlığı, güzel bir kalem edinmek o yüzden bence önemli. İkincisi, kanalın bildirimlerini açmanızı isteyeceğim. Çünkü spontan videolar koymayı planlıyorum. Belli bir gün, tarih, işte haftalık akış vesaire o kısmı oturtamadım. Spontan aklıma geldikçe, kitaptan bir şey okudukça, kendi ajanda tutma alışkanlığımı hayata katmaya çalışırken nelerde zorlandığımı, nelerin bunu kolaylaştırdığını fark ettikçe bir şeyler paylaşmak istiyorum. Fakat paylaştığım videoların sizin tarafınızdan izleniyor, görülüyor olması ve sizden gelecek yorumlar seriyi şekillendirecek. Burada bir topluluk oluşturmak çok kıymetli her zaman benim için. Eğer bu yolculukta benimle birlikteyseniz ve birlikte ajanda tutmaya çalışıyorsak yorumlarınızı da paylaşırsanız sizin için nelerin iyi gittiği, nelerde zorlandığınız kısmı bu seriye mutlaka fayda sağlayacak. Bu gereklilikleri yerine getirdikten sonra isterseniz Atomik Alışkanlıklar kitabını edinebilirsiniz. Fakat edinmek zorunda değilsiniz. Burada birlikte okurken böyle motomot okumak gibi zaten yapamayız onu. Eğer siz de edinirseniz benim fark etmediğim, gözümden kaçan, sizin fark ettiğiniz bir şeyler olabilir kitapla ilgili. Bunları paylaşalım istiyorum. Şimdi bu seriye başlarken özellikle böyle kişisel gelişim, alışkanlık edinme, hayatı değiştirme vesaire böyle içeriklerle ilgili benim rahatsız olduğum ve hiç orada konumlanmak istemediğim bir yer var. Burayı paylaşmak istiyorum. Farkındaysanız bir şeyleri aşmış, hayatına bazı şeyleri yerleştirmiş ve size de bunu nasıl yapılacağını öğütleyen bir yerden bir ton kurmuyorum. Kurmuyorum değil, kuramıyorum. Çünkü hiçbir şeyi aşmış olduğum bir noktada değilim. Ve bu tür içerikleri tüketirken de ben de çok tüketicisi olduğum için de söylüyorum. Çünkü bazen o tuzağa bildiğim halde ben bile düşüyorum. Nedir bu tuzak? Bize bir şeylerin vaadinin sunulması. Yani şu kadar zamanda böyle bir başarıya ulaşacaksınız. Artık hayatınızda böyle bir sistem olacak. İşte az zamanda çok para biriktireceksiniz vesaire gibi. Karşı taraf bize bir hedef Verirse ve bir umut verirse hemen onun alıcısı oluyoruz. Fakat günün sonunda bize sunulan o vaadi gerçekleştiremiyoruz ve kendimizi yetersiz, eksik, başkaları yapıyor ben yapamıyorum gibi hissettiğimiz bir yerde buluyoruz. Burası çok gerçek bir yer değil. Bir kere onu söyleyeyim. Fakat insan o illüzyona kapılmak da istiyor ya. Keşke hani hakikaten böyle bir şey olsa, hayatıma bir davranış katsam ve kökten bir değişikliğe yol açsa. Ajanda tutmak bence çok yararlı bir alışkanlık. Fakat hayatı kökten değiştirecek, sizi bilmem nerelere ulaştıracak falan bir şey midir? Buna emin değilim. Az önce bahsettiğim tuzağa burada, bu kitapta da böyle kısmen giriliyor. Yazar biraz kendi hikayesinden bahsediyor ve günün sonunda ulaştığı başarıdan bahsediyor. Ve sistem kurmanın kendisini başarıya ulaştırdığından bahsediyor. Sistem kurmak bizi başarıya ulaştırır mı? Her zaman ulaştırmaz tabii ki. Fakat başarıya ulaşan insanların bir sistem kurduğu aşikar. Yani sistemsiz oraya ulaşmak zor bir şey. Ben ajanda tuttuğum zamanlarda kendi gördüğüm faydayı burada aktarmak istediğim için ilk videoyu size çektim. En en korktuğum şey böyle gerçek dışı bir vaatle buradan ayrılmanız olur. O yüzden de ajanda tutmak hayatınızı değiştirmeyecek fakat farkındalığınızı artıracak. Ben de farkındalık noktasında hem bu işin eğitimini almış, hem kendisi senelerce psikoterapi sürecinden geçmiş, hem de yıllarca psikoterapi uygulamış birisi olarak farkındalık artırmak söz konusu olduğunda ajandanın önemli olduğunu söylüyorum. Yani özetle ben bunları aştım ve burada bir şey anlatıyorum gibi bir yerde değilim hiç. Birlikte bir yolculuğa çıkmak benim için kıymetli, kendimi de gözlemlemek ve sizin de kendi gözlemlerinizi benimle paylaşmanız kıymetli. İkincisi, burada aslında parça parça, adım adım psikoloji biliminin de bize verdiği <laughs> yetkiye dayanarak bir alışkanlık hayata nasıl yerleştirilir kısmını konuşuyoruz. Süreç boyunca kendimizi gözlemlemek burada önemli. Nelerde zorlanıyorum, nelerde zorlanmıyorum. Kendimizi gözeterek ilerlemek önemli. Ajanda tutma alışkanlığını da kendimizi gözeterek Aralık ayı boyunca hayata nasıl oturtacağız bakalım, bunu konuşalım. Sizden ricam bu videonun altına ajanda tutma davranışını hayatınıza kattığınızda neler değişeceğini hayal ediyorsunuz, bunu yazmanız. Yani ajanda tutmaya başladım ve senenin ortasındayım, 2026 yılının ortasındayım. Nasıl bir 6 ay geçirmiş olmayı hedefliyorum? Ajanda tutmak bana neler kattı, neler bekliyorum? Davranışla ilgili beklentilerimizi yorumlarda yazalım ve ben de belki o beklentileri dikkate alarak bir sonraki videoyu çekiyor olayım. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar dinlediğiniz ve bu seride benimle birlikte olduğunuz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.